Aracımızın arka geri görüş kamerası bulanık gösteriyor. Şimdi size sökülmesini ve sebebini göstereceğim. Dış camında yani lensinde herhangi bir sıkıntı yok. Çizik falan yok. Bu klipsleri kendimize doğru çekerek çıkartıp alıyoruz. Herhangi bir düz tornavidayla da düzgün bir şekilde çekip alın. Hepsini söktükten sonra bu panzutu artık kenara alalım. İç dizaynın görüntüsü, bağlantıları, plakanın ışığını söküyorum. Yanlarda iki tane tırnak var. Bunlara bastırıp dışarıya doğru itlettiriyorum. Daha sonra bu parçayı da dışarıdan çekip alıyorum. İşte parçamız bu. Kameranın arkasındaki iki tane cıvatayı söktük. Kamerayı elimize aldık. Bakın bayağı bir sararmalar var. İç camında olmadığını bir kez daha kanıtlayacağız. Karbonat, sirke, biraz sıcak su. Yarım saat bekledik. Herhangi bir sonuç yok. Cam hala sarı. Aslında içi sarı. Şimdi bunu kırarak göstereyim size. Camı kırdık. İşte içindeki lensi görün. Lens sapsarı durumda. Ben tabii ki yeni kamera takacağım.